Sevgili dostlar, bir Safahat programına hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün Mehmet Akif Ersoy'un Safahat kitabından Azim ve Seyfi Baba manzume hikayelerini okuyacağız. Azim hikayesinde, şiirinde Mehmet Akif'in hikmetli, ibretli öğütlere yer verilen manzumelerinden bir tanesidir. Bir babanın kaybolan oğlunu ısrarla, azimle arayışını ve sonunda onu bulmasını konu ediniyor hikayemizde. Şair bize azim kavramını manzum hikaye içinde muhteşem bir şekilde anlatıyor. Şimdi hep beraber azim manzume hikayemize geçelim. Sadi, o bizim şarkımızın ruhi kemali, bir dersi hakikat veriyor, işte meali. Vaktiyle 5-10 kafile sahraya düzüldük. Gündüz yürüdük, hep gece bir menzile geldik. Çok geçmedi, baktım bir adam hasürü haip koşmakta. Meğer eylemiş evladını gayip. Biçare gidip haymelerin hepsine sormuş. Bir taş bile görmüşse hemen onu oğluna yormuş. Avare peder nerede bulursun onu derken gördüm ki ciğerparesinin tutmuş elinden lebrizi meserret geliyor bizlere doğru. Taşmış da gözünden akıyor, akıyor şimdi süruru. Yaklaştı şütür bana nihayet. Dedi yekten, evladımı buldum. Evladımı buldum çok şükür. Nasıl ama? Onu bilsen, karşımda ne görsem o dedim. Geçmedim asla. Aldatsa da tahminimi binlerce heyula, azmimde fütur eylemedim. Yesi bıraktım, düşmedim. Madem ki dünyadadır, elbet bulacaktım onu. Kumlarda yüzüp zulmetin amakına daldım. Hep ruh kesildim. Ne boğuldum ne bunaldım. Tevfik-i ilahi edip en sonunda inayet gördüm gözümün nurunu karşımda nihayet. İman ile baksak oluyor işte nümayan. Sadi bize göstermede bir mesleki irfan. Bir gaye maksuda şitab eyleyen Adem, tutmuşsa bidayette eğer azmini muhkem, er geç bulacak sahile dilhanını elbet.
Zira bu şuun zarı tecellide, hakikat, tevfik, taharriye, taharri de ona aşık. Azminde emel lazımıdır, gayrı müfarık, olsun da emel azmü taharriye mukarin. Tevfik zuhur eylemesin sonra, ne mümkün? Bazen iki üç haybet olur rehzeni ümmit. İnsan o zaman etmelidir azmini teşdit. Yesin sonu yoktur. Ona bir kere, ona bir kere düşersen hüsrana düşersin, çıkamazsın ebediyen. Mahkum olarak yetse şu biçare peder de evladını şayet o karanlık gecelerde vazgeçmiş olaydı aramaktan ne bulurdu? Ne bulurdu? Elbet biri candan, biri cananından olurdu. Evet sevgili dostlar, Sadi'de merhum milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy bu hikayede azimle kararlı olmanın insana kazandırdıklarını bir baba ve oğul üzerinden anlattı. Şimdi Seyfi Baba hikayesine geçeceğiz. Bu hikayede Seyfi Baba şiirinde Mehmet Akif Ersoy yaşadığı yıllarda insanların yoksullukla nasıl mücadele ettikleri, evsiz insanların nasıl çoğaldığını anlatmakta. Şiirin teması sosyal o dönemdeki sefalet. Seyfi Baba manzumesinde yalnız yaşayan bir ihtiyarın hastalanıp yatağa düşmesini şair çaresizlik içinde anlatıyor. Şairin kadim dostu olan Seyfi Baba'nın hazin hikayesini ve Seyfi Baba'nın evine gelene kadar geçtiği yollardaki o sefaleti anlatıyor şair. Evet, şiirimize yani manzum hikayemize geçiyoruz. Geçen akşam eve geldim. Dediler Seyfi Baba hastalanmış yatıyormuş. Nesi varmış acaba? Bilmeyiz, oğlu haber verdi geçerken bu sabah. Keşke ben evde olaydım, esef ettim. Vah vah. Bir fener yok mu verin. Nerede sopam? Kız çabuk ol. Gecikirsem kalırım, beklemeyin. Zira yol hem uzun hem de bataktır. Daha alakalınız. Teyzeniz geldi bu akşam, değiliz biz yalnız.
Sopa sağ elde, kırık camlı fener sol elde, boşanan yağmur iliklerde, çamur ta belde. Hani çoktan gömülen kaldırımın hortlayarak gel diyen taşları kurtarmasa insan batacak. Saksanlar gibi sektikçe birinden birine boğuyordum mütefeffayı bütün aferine. Sormayın derdimi, bitmez mi o taşlar giderek, düştü artık bize göllerde pekala yüzmek. Yakamozlar saçarak her tarafından fenerim, çifte sandal yüzüyorduk, o yüzer, ben yüzerim. Çok mu yüzdük bilmem, toprağı bulduk neyse. Fenerim başladı etrafını tek tük hisse. Vaka ben de yoruldum, o fakat pek yorgun. Bakıyordum daha mahmurluğu üstünde onun. Kah olur kör gibi çarpar sıvasız bir duvara, kah olur mürde şu atı düşer bir mezara. Kah bir sakfı çökük hanenin altında koşar, kah bir mabedi fersudenin üstünden aşar. Vakt olur pek sapa yerlerde bakarsın dolaşır. Sonra en korkulu eşhasa çekinmez sataşır. Gecenin sütreyi yeldasını çekmiş, üryan sokulup bir saçağın altına güya uyuyan hanüman yoksulu binlerce sefilanı beşer, sesi dinmiş yuvalar, hake serilmiş evler. Kocasından boşanan bir sürü biçare kadın, o kopan rabıtanın darmadağın yavruları, zulmetin yer yer içinden kabaran mezbeleler, evi sırtında sokaklarda gezen aileler. Gece rehsen sabah olmaz mı bakarsın sahil, serseri derbeder, avare, harami, katil. Böyle kaç manzara gördüyse bizim kör kandil, bana göstermeli bir kere. Niçin? Niçin belli değil. Ya o biçarede rahmet suyu nuş eyleyerek, hatmi enfas edivermez mi hemen cız diyerek? O zaman Sami'anın, Lamise'nin sevkiyle yürüyen körlere döndüm. O ne dehşetti hele. Sopam artık bana hem göz, hem ayak, hem eldi. Ne yalan söyleyeyim, kalbime haşet geldi. Hele ya Rabbi şükür, karşıdan 3 tane fener geçiyor. Sapmayarak doğru yürürlerse eğer giderim arkalarından. Yolu buldum zaten. Yolu buldum diyorum gelmiş iken hala ben. İşte karşımda bizim yâri kadimin yurdu.
Bakalım var mı ışık? Yoksa muhakkak uyudu. Kapının orta yerinden ucu değnekli bir ip sarkıtılmış olacak. Bir onu bulsam da çekip açıversem. İyi ama kapı zaten aralık. Galiba bir çıkan olmuş. Neme lazım, artık girerim ben diyerek kendimi attım içeri. Ayağımdan çıkarıp lastiği geçtim ileri. Sağa döndüm, azıcık gitmeden 3-5 basamak, merdiven geldi ki zorcaydı. Biraz tırmanarak sola döndüm, odanın eski şayak perdesini aralarken kulağım duydu fakirin sesini. Nerede kaldın? Beni hiç yoklamadın evladım. Haklısın, ben de kabahat ki haber yollamadım. Bilirim çoktur işin, sonra bizim yol pek uzun. Hele dinlen azıcık, anlaşılan yorgunsun. Bereket versin ateş koydu demin komşu kadın. Üşüyorsan eşi ver mangalı. Eş eş, eş de ısın. Odanın loşluğu kasvet veriyor pek. Baktım şu fener yansa deyip bir kutu kibrit çaktım. Hele son kibriti tuttum da yakından yüzüne, sürme çekmiş gibi nur indi mumun kör gözüne. O zaman nim açılıp perdeyi zulmet, nagah gördü bir sahneyi üryanı sefalet ki nigah. Şair olsam yine tasviri olur bence muhal. O perişanlığı derpiş edemez çünkü hayal. Çekerek dizlerinin üstüne bir eski aba, sürünüp mangala yaklaştı bizim Seyfi Baba. Ihlamur verdi demin komşu, bulaydık şunu bir. Sen otur ben ararım. Olsa içerdik iyidir. Heh, aha buldum. Aramak istemez oğlum, gitme. Ben de bir karnı geniş cezve geçirdim elime. Başladım kaynatarak vermeye fincan fincan. Azıcık geldi bizim ihtiyarın benzine kan. Şimdi anlat bakalım neydi senin hastalığın? Nezle oldum sanırım. Çünkü bu kış pek salgın. Mehmet Ağa'nın evi akmış. Onu aktarmak için dama çıktım. Soğuk aldım. Oluyor 15 gün. Ne işin var kiremitlerde asersem desene. İhtiyarlık mı nedir? Şaşkınım oğlum bu sene. Hadi aktarmayayım. Kim getirir ekmeğimi? Oturup kör gibi namerde el açmak iyi mi? Kim kazanmazsa bu dünyada bir ekmek parası, dostunun yüz karası, düşmanının maskarası.
Yoksa 75'i geçmiş bir adam iş yapamaz. Ona ancak yapacak 5 vakit abdestle namaz. Hastalandım, bakacak kimseciğim yok. Osman gece gündüz koşu veriyor iş diye. Bilmem ne zaman eli ekmek tutacak. İşte saat belki de 3, görüyorsun daha gelmez. Yalnızlık pek güç. Bazı bir hafta geçer, uğrayan olmaz yanıma. Kimsesizlik bu sefer tak dedi artık canıma. Seni bir terleteyim sımsıkı örtüp bu gece. Açılırsın sanırım terlemiş olsan iyice. İhtiyar terleye dursun gömülüp yorganına. Atarak ben de geniş bir kebe mangal yanına başladım uyku taharrisine. Lakin ne gezer? Sızmışım bir aralık neyse yorulmuş da meğer, ortalık açmış uyandım. Dedim artık gideyim. Önce amma şu fakir Adem'i memnun edeyim. Bir de baktım ki, tek onluk bile yokmuş kesede. Mühürün boynunu bükmüş duruyormuş sade. O zaman koptu içimden şu tehassür ebedi. Ya hamiyetsiz olaydım, ya param olsaydı. Ya hamiyetsiz olaydım, ya param olsaydı. Sevgili dostlar, bugün Azim ve Seyfi Baba hikayelerini, manzum hikayelerini okumaya, seslendirmeye gayret ettik. Yürekten okuduk. İnşallah sizlerin de yüreklerine gelmiştir, sizlerin de yüreklerinde yer bulmuştur. Bir başka Safahat programında tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.